Selamlar arkadaşlar, Poligun Store YouTube kanalına hoş geldiniz. Evolution markasının E C yirmi sekiz A R E T S iki Airsoft oyuncağının incelemesini yapacağız. E, hemen kutumuzu bir açıp bakalım içeride neler var. Burada bizi E T S iki elektronik tetiğin ve detaylı oyuncağımızın detaylı özelliklerinin anlatıldığı bir kullanma kılavuzu var. Bunu muhakkak okuyun çünkü tetik ayarlarını da burada görebiliyoruz. Bütün her şeyi burada görebiliyoruz. Atlamayın lütfen, bunu okumayı unutmayın arkadaşlar. Devam edelim. Burada turuncu renklerle bizi karşılıyor Evolution'ın kendi renkleri. iki bin adet sıfır virgül yirmi beş gramlık B B var. Her Evolution marka Airsoft oyuncağın içerisinden bir paket bu şekilde B B çıkıyor. Şöyle hemen bir adet de yayımız var. Burada E yüz yirmi diyor. Yani M yüz yirmilik bir yaya sahip. Cihazın kendi içerisinde ise M doksanlık bir yay var. M yüz yirmi yayı değiştirmesi de yaklaşık bir dakika kadar kısa bir sürede Q D olarak gerçekleşiyor. Gearbox'ın içini açmanıza gerek yok. Sadece buffer tüpünü oradan müdahale ederek, e, hızlı bir şekilde yayınızı değiştirip F P S'inizi arttırabiliyorsunuz. Devam edelim. Hemen şöyle bir beş elli altı şarjör var. Mid-cap şarjör. yüz kırk roundluk max model bir şarjör. Üzerinde marking olukları mevcut ve Evolution markasının markinglerini görüyoruz. Oldukça sağlam ve güzel hissiyatlı bir şarjör. Devam edelim. Oyuncağımızı hemen çıkaralım. Bu minik arkadaşımız özel tasarımla dizayn edilmiş. Hemen gövde tasarımından konuya girmek istiyorum. Çünkü bu gövdesi başka hiçbir oyuncakta göremeyeceğiniz bir gövde. Kendine has çizgilerine sahip. Evolution markası İtalyan bir marka. Burada kendi hat ve çizgilerini oldukça yoğun bir şekilde kullanmış. Gövdede ise Carbontech diye adlandırılan bir polimer mevcut. Polimer sayesinde ultra light, yani ultra hafif bir ağırlığa sahip. Zaten oyuncağımız küçük boyutlarda. Bundan dolayı da hafifliği yaklaşık bir buçuk iki kilogram ağırlığında var veya yok diyelim. E, elinizde yokmuş gibi hissettiriyor. Çok dengeli bir ağırlığı var. Güzel tasarlanmış. Dipçikten devam edelim. Burada dipçikte normal alışılagelmiş teleskopik dipçiklerden daha ince, e, yan tarafları böyle tıraşlanmış bir dipçik görüyoruz. Bu da tabii ki bu modele gayet güzel yakışmış. Daha hızlı nişan almanızı sağlıyor. İnce olması ergonominizi arttırıyor tabii ki de. Aynı zamanda üstünde özel bir pütürlü yüzey var. Bu da yanaklamanızı kolaylaştırıyor. Kaymasını engelliyor. Her zaman aynı yere nişan almanızı sağlıyor. Yan tarafa geldiğimizde ise Q D bir hızlı sling aparatımız, yuvamız mevcut. Buraya Q D aparatlarınızı takıp kullanabilirsiniz. Askı kayış aparatlarınızı iki taraftan da kullanabiliyorsunuz. Hemen şurada alt tarafta görmüş olduğunuz gibi ayarcı mandalımız mevcut. Boyutunu istediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz. Burada hemen buffer tüpün yanına geldiğimizde ise çelik hem soldan hem sağdan istediğiniz gibi askı kayışı takabileceğiniz, mandallı askı kayışı takabileceğiniz yuvamız da mevcut. Kabzasında ise, yani daha doğrusu gribinde ise burada özel tasarıma yer verilmiş. Üzerinde Elinizin kaymaması için pütürlü bir yapı var ve tabii ki de tasarımı buna göre özel dizayn edilmiş. Alt tarafına baktığımızda hiçbir airsoft oyuncağında görmeye alışık olmadığımız bir özellik var. Burada hiçbir alet kullanmadan, vida, tornavida veya ona benzer hiçbir şey kullanmadan, açmadan burada elimizle doğrudan motora ulaşabiliyoruz. E, motordaki kablo problemlerini veya yeni bir motor takma ihtiyacını buradan hiçbir teknik servis gerekliliği olmadan sağlayabiliyoruz. Motor ayarı için de burada alyanımız mevcut. Sadece bunu elle iki üç saniye içerisinde yapabiliyoruz. Çok güzel bir özellik olmuş. Evolution e, Airsoft'un bize sağladığı güzel bir özellik olmuş. Tetiğimiz flat, yani düz bir tetik. Gayet de e, hafif ve hızlı bir tetik. E T S iki tetiğe sahip. Burada tetiğin elektronik olduğunun altını çizmek istiyorum. Elektronik tetikte burada akım koruma, pil koruması, binary mode atışı, burst atışı, işte bu tam tur çev dönmesini sağlayan özellikler ve daha pek çok özellik var. Ee, burada modu doğrudan bu tetiğin üzerinden yapabiliyorsunuz. Pilinizin zayıf olduğunun alarmını veriyor. Pil sağlığınızı kontrol ediyor. Elektronik tetikten dolayı atış hassasiyetiniz daha iyi. Mekanik tetiğe göre bozulma oranları daha düşük ve daha kontrollü bir atışa sahipsiniz. Bu çok önemli bir özellik. Bunda da yer verilmiş. Kısa bir namlusu olmasına rağmen altı sıfır bire yer verilmiş. Bu da bizim aşağı yukarı uzun mesafelerde daha doğru grupmana ve daha rahat atışa sahip olmamızı sağlıyor. Güzel bir özellik olmuş. Burada butonla kaldırılabilen, kolay bir şekilde kullanılabilen, red dot taktığınız zaman da tekrar geri katlanabilen bir nişangah mevcut. E, full metalden dizayn edilmiş. Yine ön riste bu arada metal aynı şekilde. Bu da güzel bir ayrıcalık ve özellik olmuş. Evet arkadaşlar, bu ve daha fazla oyuncağı satın almak için w w w nokta poligun store nokta com adresini ziyaret edip oradan diğer modellere de bakabilirsiniz veya bu oyuncağı satın alabilirsiniz. Görüşmek üzere.